Şimdi geleceğe yatırımın tam vakti. İstanbul Avrupa yakasının en kıymetli ve elit yeri olma yolunda ilerleyen Göl Vadisi'nde büyük fırsat. Sahibinden olarak satışa sunulan arsalarımız hem bugün hem de gelecek için en değerli yatırım özelliği taşımaktadır. 300 metre mesafedeki 1,5 milyon dolarlık villalara komşu olan arsalarımız hali hazırda zemin artı 2 kat olmak üzere 3 kat konut imarlıdır. Ayrıca arsalarımıza 300 metre mesafede Alman Lisesi, Mev Koleji ve yapımı devam eden büyük bir restoran bulunmaktadır. Bölgenin en gözde lokasyonunda bulunan arsalarımız Hadımköy sanayisine 1,5 kilometre mesafededir. Arsalarımız denizi ve gölü panoramik şekilde görmekle beraber bölgenin en tepesinde kaliteli bir konumdadır. 250, 500, 1000 ve daha fazla metrekarelerde olmak üzere sınırlı sayıdaki parsellerimize siz de sahip olmak için acele edin. Arsalarımızın 600 metre yakınına kadar yüksek katlı imar gelmiş olup 30 katlı yeni projelerin inşaatına başlanmıştır. Geleceğe yatırımın en iyi ve risksiz yöntemi kazanç garantili arsalarımıza siz de sahip olun.